Aferin takım. Aferin takım. Aferin takım.
Bu programda izlediğiniz eğitimler gerçektir. Kursiyerler Deniz Kuvvetleri Komutanlığı gönüllü subay ve astsubay personelinden oluşmaktadır. Birbirini tanımadan yola çıkan ve şu an öz kardeş gibi birbirlerine bağlı olan SAT kursiyerlerinin arasında eğitimlere devam ediyorum. Askerlik zor bir meslek. Hayatın tamamen bu işe adanması ve yaşadığınız hayatın tamamen mesleğinizle ilgisi olması demek. Bu kursa katılan kursiyerler ve deneyimli eğitmenler köklü bir geleneği sürdürebilmek için gece gündüz çalışmaya devam ediyor. SAT kursu büyük sürpriz. Bu hafta gerçekten çok yorulduk ve aramızda topladığımız paralarla güzel bir yemeği organize ettik. Çınar, Ekerim'in sucuk favorisiydi galiba.
Evet, Ekerim sucuğu sever.
Kardeşim, senin için doğruyorum.
Ellerine sağlık abi.
Dilim mi istiyorsun yoksa?
Dilim dilim olsun ama biraz daha ağza gelecek şekilde büyük olsun.
Büyük olsun. <laughs>
Aynen.
Evet. Sucuğa kimse dokunmuyor abi o zaman. Çınar, müsaadenle bir kere imtiyaz tanıyalım mı?
Ya bu akşam senin için sucuğun hepsini Ekerim'e yedirelim.
Tamam. Bir SAT komandosu meslek hayatı boyunca kendi işini kendisi yapar. Mangalı hazırlarken de görev paylaşımı yaptık. Sucuğun kabuğunu soymadan önce bir hata yaptım. Bu hatayı lütfen siz mangal başında veya sucuğu kabuğundan ayırırken yapmayın. Sucuğu ıslatıp 2 dakika su içinde bekletirseniz kabuğundan çok rahat ayrılır. Sucuk resmen duş aldı. Normalde bu kadar kalın doğranmıyor ama kardeşim Ekerim porsiyonları böyle istiyor. Bu mangalda da şınav mekik bir şeyler yaparız, sürünürüz diye bekliyorum.
Yutkuna yutkuna bir hal oldum ha. <laughs>
Vallahi ben de çok acıktım. Oo. İşte bir sanat eseri geldi vallahi.
Bunları böyle yayvan yapacaksın, böyle bastıracaktın. Şu an kalın kalmış ya, iyi pişmez. Biraz daha yaydıracaktın onu, daha güzel pişerdi.
Vallahi büyük, büyük görünsün istedim.
Yok yok, gene aynı şekilde olacak da.
Ekerim'in gözü doysun istedim.
Eke <laughs> İkişer tane koy.
Abi bir tabak daha torpilli olsun lütfen.
Şöyle yapıyorum.
Aynen lütfen.
Bence salatadan başla. Çetin yine harikalar yaratır.
10 üzerinden 10,5 veriyorum.
Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of
Karnımız doydu. Artık güzel bir uykuyu hak ettik. Zorlu geçen günün ardından yataklarımıza gidiyoruz.
Gel, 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 kal, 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 kal. Hey, hey, kal, gel. Kal, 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 hey, kal, kal. Takip et. Hadi, hadi. Basma kaldır kafanı, hadi be, hadi. Gel. Takip et.
Hadi. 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 Hadi hadi çıkalım hemen, çıkalım hemen hadi. Hadi. Hadi çıkıyoruz ölüm bölgesinden hadi. Hadi hadi. Takip et hadi hadi. Çabuk çık ölüm bölgesinden, çık çık çık. Hadi hızlı.
Cehennem haftasındayız. Bir alarmla kalktık ve o zorlu hafta başladı. Bir SAT kursiyeri eğitim gördüğü 50 hafta boyunca sürekli olarak fiziki ve psikolojik baskı altında tutulur. SAT komando olmanın ilk şartı bu zorluklara göğüs gerip kursu tamamlayabilmektir.
Evet daha hızlı hadi.
Burada yapılan eğitimler bir yıl öncesinden planlanıyor. Amaç kursiyerleri her geçen gün psikolojik ve fiziki bakımdan daha güçlü bir hale getirmek. Özel haftanın her adımı planlı. Ancak kursiyerler başlarına ne gelecek bilmiyorlar.
Gel gel gel.
Burada SAT komandoları kursiyerleri eğitilirken gerçek mühimmat kullanılıyor.
Özel haftanın başlangıcındaki baskın eğitiminin amacı, kursiyere ilk olarak korku ve çaresizlik hissinin yaşatılarak bununla baş etmesini sağlamaktır.
Hadi hey hadi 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 kesiliyor sesler hadi. Uzaklaşıyoruz hadi. Evet. Hadi. Gel gel hadi hadi hadi. Gel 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 hadi. Hadi. Hadi hadi. Hadi hadi geliyorlar hadi.
Özel haftada birkaç kez tekrarlanan bu baskın eğitimlerinin sonunda kursiyerlerin meslek hayatı boyunca ihtiyacı olacak bazı reflekslerin geliştirilmesi amaçlanmaktadır.
Hadi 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 hadi. Hadi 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 kaçıyoruz hadi. Hadi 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 hadi. Kurtar kendini hadi. Hadi adamlar hadi kaçın. Hadi hadi. Hadi hadi kurtar kendini hadi. Hadi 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 hayır hadi. Kaç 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 kaç.
Hadi geldiler hadi. Hızlı.
Sessiz yaklaştılar, sessiz, sessiz olun. Yaralı var mı? Yok hocam. İyi misin? Kim bu? Karaman iyi misin? İyiyim hocam. Kim bu? Sevindik. İyiyim hocam. Tütüncü iyi misin? İyiyim hocam. Köse iyi misin? İyiyim hocam. Yaralı mısın? İyiyim hocam. Tamam kes kes evet, sus.
Baskın esnasında düşmana görünmeden emniyetli bir sahaya getirilen kursiyer burada zor şartlar altında saklanmaya çalışır.
SAT komando kursunda önemli bir deneyim kazandım. İstediğiniz kadar güçlü olun. Eğer sağlam bir psikolojiye sahip değilseniz bu kursu asla bitiremezsiniz. Yani yanlış lastik tercihiyle buzlu bir zeminde aracınızı yolda tutmaya benziyor bu iş. Gerçek mühimmatlarında kullanıldığı baskın senaryosunun ardından bir ölüm sessizliği yaşanıyor. Göz ucuyla görebildiğim kadar kursiyerler karanlık bir yere sokuluyor. Sıra bende.
Borulara dikkat edin. Başla arkadaşım.
İnsan boyundan biraz daha alçak seviyede, sıcaklığı 12 derece olan kuyu suyunun içinde bekleyeceğiz.
Bu vücudunuzu yarım saat ya da bir saat içerisinde hipotermiye sokacak bir sıcaklık.
Kapalı alan korkusu, soğuk ve eğitmenlerimizin rahatsız bir ortam yaratmak amacıyla ürettikleri sesler eşliğinde karanlık kuyu eğitimi başlıyor. Karanlık kuyu testi devam ederken az önce sürünerek terk ettiğimiz yatakhanemizde hummalı bir çalışma başladı.
Arkadaki arkadaşların yaptığı baskın senaryosunu desteklemek için yatakhanenin dağıtımı. Kursiyer 2 saat, 3 saat kadar suda kaldıktan sonra gelecekler ve yatakhaneyi bu şekilde görüp çok kısa bir zamanda hazırlamakla yükümlü olacaklar.
SAT kursunda psikolojik yetersizlik, fiziki yetersizlikten daha çok göz önünde bulunduruluyor. Soğuk suya belki dayanabilirsiniz ancak bu seslere katlanmak gerçekten zor. Korku, telaş, endişe ve benzeri duygulara sahip olan kursiyer eğitmenlerin hemen dikkatini çekiyor. Bir SAT komandosu korkusuz olmalı. Kapalı kuyu içinde nefes darlığı çekmeye başladım. Yavaş yavaş sinirlerim bozuldu. Aslında tüm bunları gürültülü ortamda bulunduğum için yaşıyorum. Ellerim ve bacaklarımda titreme başladı. Eğitmenlerimiz sağlık kontrolü için beni dışarıya çıkardı.
Aa, yeni girdin içeri.
Hocam çok soğuk.
Bırakacak mısın peki?
Hayır hocam.
İyi ya. Tekrar girmek istiyor musun?
Hocam biraz ısınayım ondan sonra.
Arkadaşların orada üşürken mi?
Hayır hocam.
Arkadaşların üşürken sen de ısınacak mısın?
Geri gidiyorum hocam.
Bunu mu istiyorsun?
Hayır hocam. Dayanacağım hocam.
Hadi o zaman. Bekle. Bekle, kontrolden sonra bekle.
Kes kafayı, kes kafayı.
Bir SAT komandosu en olumsuz durumda bile sakinliğini koruyabilmeli. Korkuyla ve olumsuz doğa şartlarıyla yüzleşmemizin bir tek sebebi var. Korkularını yen, en zor şarta göğüs ger.
İçeride gırtlağımıza kadar gelen su ve üstteki demir kapağı vurdukça inanır mısınız? Bomba sesi gibi geliyordu. Ve o ses hala devam ediyor. Orada üşümemek için birbirimize sarıldık. Ve ben ısınmak için yine affedersiniz ama 3 kez altıma idrarımı yaptım ve bu şekilde ısındım. Bunu dalgıçlar da kullanıyor.
Geç köşeye. Geç köşeye. Hadi. Kaybol. Kaybol. Kaybol.
Burada ısınarak hayatta kalmaları için yapmaları gereken en önemli şey birbirlerine sarılmak, koltuk altlarını, boyunlarını olabildiğince sıcak kalmasını sağlamaktır.
Eğitmenlerimiz bu dakikalarda iki kez daha dikkatli davranıyor. Dayanma sınırına gelen kursiyerleri fark edince kontrol için kuyudan dışarı alıyorlar.
Yapamıyorsun. Bırak git. Biz de kurtul sen. Sen de kurtul.
Kuyudan dışarı çıkarılan kursiyerler ısınmak için birbirlerine sarılıyor. Meslek hayatları boyunca yardımlaşmak üzere adeta yeminli olan SAT komandolarında yardıma ihtiyacı olana yardım etmek bir gelenek.
İçeride sıcak yatak var. Sıcak çorba var. Geç ye. Tamam mı? Hayır hocam. Nasıl hayır ya? Hala hayır diyorsun bana. Yapamıyorsun, haline bak. Bu işi yapamıyorsun, beceremiyorsun. Senden olmaz.
Hipotermi sınırına gelen kursiyerler ısındıklarında yeniden kuyuya gönderiliyor. Kurstan kimsenin elenmesini istemiyoruz. Bu zorlu şartlara dayanamayanlar elenecek.
Sen bu geceyi çıkaramayacaksın.
Bas önce.
Zorlama kendini. Bundan sonra sana eziyet.
Evet.
Neyse ki şimdiye kadar fire vermedik.
Kim o? Ayın kaçı bugün?
12'si galiba hocam, tam normal tarihi bilmiyorum.
Tamam, cumartesi. Dışarı.
Pazartesi hocam.
Dışarı. Dışarı. Anca bu kadar. Yardım et. Yardım et rahmetliye. Bas kenara, bas kenara. Çık şuraya.
Kalk ayağa.
Hangi gün bugün?
Şu an pazar hocam.
Sen gel.
Yardım et. Eylül hocam.
Zorlu 2,5 saat geride kaldı.
Geç hocam karşıma. Hangi erkeksin? Tamam. İyi misin?
İyiyim hocam.
Kalkmak istiyor musun?
Hayır hocam.
Sağlık personeli vücut ısılarını kontrol ediyor ve aynı zamanda bilinç durumlarını yaptığı ufak testlerle kontrol ediyor.
İyi misin?
İyiyim hocam.
Nerelisin sen?
İzmirliyim hocam.
12 artı 4.
16 hocam.
Kaçı sordum dedim ben sana?
12 artı 4 hocam.
Aç gözlerini.
Tamam.
Tamam.
Evet. Bekle.
SAT kursu eğitimleri hep sürprizlerle dolu. Baskın senaryosunda bir sıkıntı yaşamadan kuyu etabını da atlattık.
Sessiz bir şekilde çadırlarınıza geri dönüyoruz, tamam mı?
Kuyu etabında soğuğa ve rahatsız edici sese karşı dayanıklılık testi başarıyla tamamlandı. Ancak özel haftanın ilk saatlerindeyiz.
Bu gece birliğimize bir baskın oldu. Allah'tan hiçbir kaybımız yok. Bunun kadar sevindiğim başka bir şey daha var. Baş hocamız bu baskına verdiğiniz reaksiyonu bana anlattı. Ve gerçekten çok mutlu oldum. Sizinle ilgili benim ciddi şüphelerim vardı. Bu şüphelerin hepsi ortadan kalktı. Demek ki bu zamana kadar verdiğiniz emeklerin hepsi bir işe yaramış. Ben artık inanıyorum ki sizden iyi birer SAT olacak. Bunu gözlerinizden de görebiliyorum. Bu akşam göstermiş olduğunuz performanstan dolayı arkadaşlar hepinize teşekkür ederim.
Sağ ol komutanım!
Arkadaşlar istirahat etsin.
Aynı şey yapalım. Ya niye yatmıyorsunuz? Hey! Nedir bu hal? Kıdemli.
Baskında dağıtılmış hocam. Şuraya da not yazılmış.
Ne yazmışlar?
Kolay gündündü.
Arkadaşlar ne bu hal ya? Ne bu hal? Hocam ben topu.
Geç tabura. Geç. Geç.
Kıdemli, çıkarken kilitlemediniz mi kapınızı?
Kitlemedik komutanım.
Aferin size. Hocam bu adamların hiçbiri kursu bitiremez, kursu lağvedelim demedim mi?
Dediniz komutanım.
Kaç haftadır yemedik, içmedik, uyumadık. Sizi eğitmeye çalıştık ama nafile. Baş hocam.
Buyurun komutanım.
Bunca zamandır emek verdiğiniz adamlar bunlar mı?
Ben kısa zamanda düzelteceğiz komutanım.
Hocam düzeltecek hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Bu muydu verdiğimiz emekler ya? Bu muydu? Gece gündüz demeden, eve gitmeden burada sizi eğittik. Eğitmedik mi? Sizden çok emek vermedik mi kıdemli?
Verdiniz hocam.
Nedir bu hal? Nedir? Evet hocalarım. Gereğini yapınız.
Yapılacak hareket. Yok.
SAT kursiyerleri bu baskılara direnç göstererek kursu tamamlamaya çalışıyor. Fiziki ve psikolojik baskının dozu özel haftada gitgide artacak.
Burada inanın siz kas gücünüz çok önemli değil. Burada psikolojinizin ve iradenizin çok iyi olması gerekiyor.
Sen ne yapıyorsun burada? Karaman.
Dikkat hocam.
Ne oldu, bıraktın mı?
Hayır hocam.
Gel.
Tamam.
İndir ayakları. İndir yerden. 20 santim yukarıda. Yerden 20 santim yukarıda. Yere koy demedim.
Hocam tamam. Çınar gitti.
Çınar bıraktın mı?
Çınar gitti.
Bıraktın mı?
Hayır hocam.
O zaman devam et.
Can, su gitti ya sana. Sana su gitti. Niye böyle oldu ya? Ha?
69.
Bu ne ya? Ya torpil mi geçiyoruz arkadaş? Can başlamadık ya bak. Heh. Heh şimdi. Tamam. Gelelim oyuncağın olan işlere.
Çok zor değil mi? Can. Zor mu? Evet hocam. Bu mu zor? Daha dur, daha dur. Daha dur, daha dur. Yat can yat. Öyle olmaz. Öyle olmaz. Hocam bak.
Aynı muamele. Yat be. Yatsana.
Bir şey yapmadık hocam.
Daha bir şey yapmadım.
Daha böyle yapıyorum ya. Böyle Sarıyer'de her hafta sonu güneşleniyorsun. Denize giriyorsun. Artist yapıyorsun.
Evet.
He? Sarıyer çocuğuyum ben diye. Göster bakayım Sarıyer çocuklarını.
Evet. 4, 5, 6, 7.
Eğer 10 dakikada o yatakhane yatacak hale gelmezseniz yatamazsınız. O yatakhaneyi yatacak hale getirin. 10 dakikanız var.
Sağ ol hocam.
Sessiz konuşmak zorundayım çünkü SAT kursiyerlerinin en büyük kurallarından biri sessiz olmak. Burada kendi aramızda konuştuğumuzu asla eğitmenlerimizin duymaması gerekiyor. Bu bir disiplin, düdük sesi.
Ne pis adamsınız siz ya. Kaç tane adamsınız yatakhane temizlemiyorsunuz ya. Ne yapıyorsunuz ya 10 dakikada içeride? Evet Kıdemli. Hemen kürdanınızı alıp gelin.
Anlaşıldı hocam.
Evet.
Dünyanın en zor deniz komando kursları arasında bulunan SAT kursunda özel haftanın içinde olduğumuzu artık anladık.
Karıncaları çok seviyorum. Karıncalar çalışkanlar ve onların asıl sevdiğim huyları sadece çalışkan olmaları değil. Küçücük boyları var ve mutlaka doğada görmüşsünüzdür. Boylarından kat kat yükleri bir anda sırtlanabiliyorlar. Buradaki SAT kursiyerlerini de ben karıncalara benzetiyorum. Şu an belki de birazdan gün doğmak üzere. Ancak burada bakar mısınız, karıncalar nasıl da boylarından büyük bir işe kalkıştılar. Bunlar gerçekten ordumuzun gururu.
Denize girmeyi ve sahil kenarında zaman geçirmeyi çok seviyorum ancak bu şekilde değil. Ancak bir SAT kursiyeri eğitim için yer beğenmez asla.
Gece çadırlarımıza yapılan baskın senaryosuyla başladığımız eğitim saatlerce devam etti ve gün doğumuyla sona erdi. Sadece bir saat uyku hakkımız var. Yeni bölümde görüşmek üzere.